Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gerçekten çok efsane bir şey yapacağız. Peki bunu ne yapacağız? Evet arkadaşlar, bugün Roblox'ta gördüğünüz gibi Gacha Online oynuyoruz. Hemen şöyle ilk önce burada bir karakterlerimi göstermek istiyorum. Şu ikinci karakterim, asıl karakterim şu arkadaşlar. Elizabeth Afton yazayım. İlk yaptığınız karakter yani bu çıkıyor karşınıza. Ondan sonra İlk önce yaptığım karakterleri göstereceğim size. Sonra zaten e, böyle kötü durduğu varsa yaparım. İşte bu benim sizi karşıladığım. Bu Elizabeth Tufton. Bu da Chloe. Ama bu şey Urban Chloe değil, başka Chloe ad olarak. Bence güzel olmuş, bunu sevdim. Sonra Frawley. Evet arkadaşlar, bunu şu anda devam ediyorum. Bir de yanlış hatırlamazsam ya şunu yapmıştım. Evet. Bir şunu yaptım. Evet, bir de gördüğünüz gibi Frisk. Şuradan Michael Afternoon. Dur olsun. Bir de Past Mike var. Şurada Elizabeth Past var. Yanlış hatırlamıyorsam. Sonra bak Go versiyon. Bu kadar. Şimdi ilk önce şey yapmak istiyorum ben. Neredeydi? Hmm, nerede o? Problem. Evet arkadaşlar, bunu hemen yapmak istiyorum. Yanlış yaptım. Evet, şimdi hemen başı yapmışım ben. Ama baştan başka da yapacağım ponyet'le. Aa, rengini yapmışım. Bu arada arkadaşlar şimdi ilk önce bir modunu seçeyim. Böyle rengi nasıl olacağını şimdi göstereceğim. Bakayım bu nasıl olur. Dörtlü toplumu. Genelde böyle yapıyorlar ama bebeklerde yapıyorlar. Hmm. Benim tane saç modelim var, çok güzel. Bu mu? İnşallah. Aynen. Bunun rengini ayarlıyorum. Aynen bu. Evet arkadaşlar, şimdi saçı tamamlandı. Şu anda şu renk, şu siyah yapacağım. Bu toka rengini ayarlıyor.
Az. Bunu birazcık tatlış yapalım. Birazcık sıkıntı var internette. Bu arada arkadaşlar hep tek olmuyorsunuz. Ben şu anda sadece kendim serverımı açtığım için öyle duruyor. Yani bir sürü server var. Ee, bütün karakterimi gösterdim. Şimdi bir tane karakter yapacağım. Ee, ondan sonra başka bir şey de yapmayacağız herhalde. Bilmiyorum. Bir gösteririm burayı isterseniz. Burada aslında arkadaşlar gizli bölmeler de var. Bunları göstereyim size. Bak yeşil göz güzel gitti buna. Heh, aynen bu yeşil göz güzel gitti. Marinette Dupain-Cheng vardı ya. Marinette Dupain-Cheng ve Adrien Agreste'in kızı. Çok mantıklı konuştum. Ne takayım şimdi bunu? Hmm. Benim aklıma bir şey geldi ama. Bu muydu? Hayır. Ama bu da olabilir. Ben şunu takmayı düşünüyorum. Uf. Yok, şunu takayım aynen. Bu rengini de mi yeşil yapsam? Yani e, yeşil beyaz. Bence de. Bir de benim burada en sevdiğim gözlük var. Bence siz de beğenirsiniz. Bilmiyorum. İnşallah buralarda bir yerlerdedir. Büyük ihtimal öyle de. Yok, burada değilmiş, bu sayfada değil. Büyük ihtimal burada. Yok. Neredesin? Heh, tamam bu arkadaşlar. Şu kırk sekizde olan göz bence çok güzel durdu. Şimdi şort. Aa, cekete bastım. Tişört. Bu arada ad koyma yerlerini de göstereceğim size. Şuradan. Bir dakika. Şimdi şuradan color birden şöyle bir iş. Tamam, tişört yap. Şimdi bel. Neden hep mavimsi? Ben mavi istemiyorum. Psst. Bu ne abi ya? Hmm, bak bak çok güzel.
Bunu kullanacağım. Aa, şu tişörte gelelim, bunu da beyaz yapalım. Ten rengi niye oluyor ya? Ten rengi olmayacaksın. Hayır. İzin vermiyorum. Hı, tamam hadi oldu. Sonunda. Ben. Aynen oldu şimdi. Alttan arkadaşlar bunu nasıl kısaltacağım diyorsunuzdur. Şimdi şuradan kısalt, en kısaltım bu. Bu ortanca, bu da en büyüğü. Bu şortlar işte. Hatta başka şort çeşitleri de var. Bak şunu takabilirsiniz. Aa arkadaşlar bakın burada boş varmış şu sekizde. Diyorumdur. Hayır. Neyse şunu alalım. Şimdi şuradan hemen ayakkabılara geçelim. Bu ayakkabıyı seçtim işte. Her şey yeşilli oyunun nereden oldu? Bence işi bunu bu kadar güzel de yakışmadı. Hmm, çoraplara geçelim. Hmm, bak böyle güzel oldu ama. Sizce nasıl oldu? Ama biraz daha bir şeyler ekleyelim. Hmm, yani böyle güzel şeyler de var. Wow. Şuradan prop ellere bir şey var. Bak bıçak var falan. Şimdi şuradan şöyle eldiven alacağım. Eldivenleri böyle yapıyorum ben. Ama siz şöyle... Yok ya, ben böyle yapacağım.
Evet arkadaşlar, sizce nasıl oldu bu karakterim? Bu arada hemen şuradan yaş yirmi üç diyor, hemen değiştirelim. on altı yapalım. Mouse. What? Adı ne olsun? Hmm. Hemen iki dakikada bir isim düşünemem ki. Ha. Ay L diyorum. Gönder gelsin Lara'yı. Gerçekten de şarkı söylemeyi. Bu arada arkadaşlar kullanıcı adım Durum F D iki bin on bir. Ama adımı değiştirmeyi düşünüyorum. Önce öyleydi. Şuradan şöyle efektler var. Şuradan oturma. Oturuyorsunuz arkadaşlar, bir daha kalkamıyorsunuz diyorsunuz ya. Şuradan de oturma şeyine basıyorsunuz. Yani şimdi de onları da öğrenin de sonra rezil olmayın. Ben oldum çünkü. Şu kilitlemek e, böyle bayağı bir uzun süre kalmak. Şunları normal basınca geçiyor. Bakın şimdi. Geçti. Kilit. Bak kilit olunca bakın hiç geçmiyor. Neyse ben şuradan kilit kaldır. Kalk kilit. Kilit. Heh, oldu. Evet arkadaşlar, şimdi sıra geldi. Ben sadece iki tane gizli bölüm biliyorum burada. Evet, hemen girelim. Birincisi, ay yüklenmemiş mi buralar? Neyse şimdi yüklenir. Hı. Evet arkadaşlar. Birincisi şu çöp kutusu var ya arkadaşlar. O çöp kutusunun arkasında siyah bir yer var. Gördüğünüz gibi buradan girebiliyorsunuz. Brush your teeth. Sen dişlerini fırçaladın mı ne diyor? Öyle bir şey diyor. Hiçbir şey anlamadım arkadaşlar bundan. Ne demek istiyor? İsterseniz girip de bakabilirsiniz. Tek yani benim ayarladığım serverda olmuyor bu. Dur, nerede kaldık? Heh. Şimdi ikinci gizli bölümü arkadaşlar. İkisi de okulda bunların. Su G M'ye giriyorsunuz. Bunun çatı katına çıkacağız arkadaşlar.
Şimdi şuradan üst kat çıkmak için buraya giriyorduk inşallah. Evet. Şimdi doğru. Yukarıya çıktık. Şimdi buradan şu tabloya atlamamız gerekiyor arkadaşlar. Bak abicim buraya değil. Portal yok orada. Burada niye portal varsa niye portal koyuyorsun? Normal merdiven koysaydın. Welcome. Şimdi aa zıplama çalışma, zıplama çalışma, kırmızı alarm. Bunu yapmak çok zor olacak. Arkadaşlar niye zıplamıyor bu abi? Aa, telefondan oynamıyor zaten. Bilgisayardan ben bununla tekte geçiyorum. Ha? Daha reset. Ay niye onu bastım? Ayrıca sırada bir bu karakterle de oynayabilirim. Arkadaşlar size atarsanız tabi her zaman kabul edeceğim. Hey. Gene mi takıldık abicim? Oh be. Ay hayır. Arkadaşlar hani o az önce gösterdiğim gizli bölme vardı ya. O çatı katında şeyde var. Abi var ya başlayayım. Çatı katında şey var. Neydi onun adı? Aynısından var. Ama böyle bir değişik oldu ya. Heh. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi geldik. Gördünüz mü? Gördünüz mü? Ben göremedim. Bakalım şuradan atlayabiliyor muyuz? Hayır. Arkadaşlar bu arada böyle fazla bir like, abone falan gelirse yüzümü göstereceğim. Yani like atarsanız insanları çok mutlu ediyorsunuz lütfen. Like yani bir tuşa basacaksınız.
Yapamam. Hayır, yapamam olmaz.
İki işlem. Like at, abone ol, bu kadar.
Buraya buraya yapacağım. Hangi odaya giriyorsun oraya.
Tek tek. Açma, bekle. Abla gelebilirsin derken.
Bir dakika arkadaşlar.
Tekrar yap. Bak böyle.
Evet arkadaşlar, şimdi geldik buraya. İşte burada e, burada da bir gizli bölme var. Ben hemen çıktım. Şurada kahverengi tablo var. Bakın şurada. Oradan çıkıyoruz. Ee, başka bir gizli bölme varsa ben bilmiyorum. Yani gacha online yazıp e, hatta ben size şeyini göndereceğim adını. Yani e, başka bir şey demiyorum. Bu kadar. Bakın şuralarda şöyle şeyler var. Burada bitiriyoruz. Eğer hala kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayınız. Görüşürüz ve bay bay.